Yunanistan'ın Patra şehrini duymuşsunuzdur. Patra benim yaşamaktan çok keyif aldığım bir şehir. Yunanistan'ın batısında, Mora Yarımadası'nın kuzeybatı kıyısında yer alıyor. Patra Peloponnes bölgesinde, İyon Denizi'nde. Patra Körfezi'ne bakan şehir Yunanistan'ın üçüncü büyük şehri. Dolayısıyla Yunanistan'ın üçüncü büyük belediyesi olma ayrıcalığına sahip. Atina'nın iki yüz on beş kilometre batısında. Sadece iki buçuk saatte Atina'ya varabiliyorsunuz. Batı Yunanistan'ın başkenti. dört bin yıllık antik kökleri var. Eski zamanlardan beri Doğu ve Batı arasında stratejik bir öneme sahip. Roma döneminde Doğu Akdeniz'in kozmopolit bir şehriymiş. Şehirde Osmanlı dönemine ait esintiler var. Hatta bir Osmanlı hamamı da var. Patra gerçekten yaşanası bir şehir. Kaostan uzak, huzurlu bir sahil şehri. Kafeleri, tavernalarıyla yaz kış çok hareketli ve çok keyifli. Yunanistan'ın en büyük karnavalı Patras'ta yapılıyor. Tüm dünyadan turist akınına uğruyor Patra Karnavalı. Arkeoloji Müzesi, Roman Tiyatrosu, Rio Antirio Köprüsü, Aziz Nikolas merdivenleri şehrin sembollerinden. Gün batımında şehrin panoramik manzarasına sahip merdivenlerden oturup manzarayı izlemek gerçekten harika. Patra Yüksek Öğrenim Merkezi aynı zamanda. Üç kamu üniversitesi olduğu için yüksek oranda öğrenci topluluğuna sahip. iki bin altı yılında Patra kültür mirasını koruduğu için Avrupa Kültür Başkenti seçildi. Şehrin bir diğer önemli sembollerinden biri de Ahaya Klaus. bin sekiz yüz altmış birde Gustav Klaus adlı bir Alman tarafından kurulmuş bir şarap imalathanesi. Kendilerine ait özel yapım Mavrodafne adında bir kırmızı şaraplarıyla dünya çapında ünlüler. Patra'nın batıya açılan kapı diye bir lakabı var. Çünkü sadece İyon Adaları, Korfu, Zakynthos ve Kefalonya'ya değil, aynı zamanda İtalya ve ötesine uzanan bir deniz yolu trafiği var. Patra'dan feribotla Ancona, Bari, Brindisi, Trieste ve Venedik'e gidebiliyorsunuz. iki bin on birde Patra limanının yoğunluğunu azaltmak için yeni büyük bir liman yapıldı. Çünkü Yunanistan'ın yabancı deniz trafiğinin yarısından fazlası Patra'da. Patra aynı zamanda çok güvenli bir şehir. Özellikle yaz ayları Rio bölgesi, gündüz plajları, tavernalarıyla, akşamları gece hayatıyla çok hareketli. Patra'da herkesin bütçesine uyan bir yaşam tarzı da var. Şehrin birçok noktasında yürüyüş parkurları ve büyük parklar var.
Evinizden bir şeyler hazırlayıp pikniğe gidebilirsiniz. İsterseniz uygun fiyatlı bir tavernada oturup biraz değişiklik yapar, şöyle kafanızı dağıtırsınız. Hayat kalitesi yüksek bir şehir. İklim de ılıman olduğu için her mevsimi ayrı güzel. Patra'ya gelirseniz mutlaka üç beş gününüzü ayırmanızı öneririm.